Geldiler. Kübra geldiler.
Allah'ım sen büyüksün. Bebeğim yok. Bebeğimi bulamamışlar. Bebeğim nerede, beni bulamamışlar. Yok işte. Bebeğimi bulamamışlar. Bulamamışlar bebeğimi.
Beklemekten başka yapacak bir şey yok. Adam kendi torununa zarar verecek değil ya. Yani belli ki bir derdi var. O da arayıp söyleyecek elbet.
Biz polislerle ormanı karış karış aradık. Sinyali oradan geliyordu.
Saklamış belli ki bir yere. Durun bakalım. Bence çıkacak bir yerden.
Nasıl çıkacak Sibel? Kendi kendine nasıl çıkacak?
Bir amacı olmasaydı kaçırmazdı. Belli ki arayıp bir şey isteyecek Yiğit'in dediği gibi. Yani torununu öpüp koklamak için kaçırmadı herhalde.
Ne isteyecek daha fazla ya? Canımızı mı?
Muhtemelen.
Öyle diyorsun da babam o benim. Nasıl olacak bu işler bilmiyorum. Babamla arandaki husumet. Yani biz de şimdi seninle bir yola çıktık ama.
Artık işler değişti güzelim. Babanla aynı taraftayız.
Nasıl yani?
Yani Nihat Bey'le çalışmaya başladım. O da onunla çalışıyor. Yani aynı takımdayız. O yüzden babanın bana bulaşacağını hiç sanmıyorum.
Nihat Bey'den yardım iste.
Ne Nihat Bey ya?
Adamı değil misin? Söyle bulsunlar çocuğumu. Onların her şeye gücü yeter. Onlar hemen bulur benim bebeğimi.
Senin o mafya tiplerle ne iş... Nereden adam oluyormuşsun sen?
Kendi ağzında söylemedin mi bana? Aranız sıkı fıkı işte belli. Babamdan dükkan alıp sana veren de o değil mi zaten?
Yuh lan sana. Lan sen bunca zaman beni aptal yerine mi koydun?
Yiğit. Yiğit. Nereye?
Ya sen nasıl böyle abuk sabuk laflar edersin Emir'in önünde ha? Ben sana bu konuyla ilgili çeneni kapalı tut demedim mi?
Ben çocuğumu istiyorum. Bana ne senin ne iş yaptığından? Yiğit çocuğumu bulsunlar benim ne olur. Ne olur bak çok çaresizim anlasana.
Bak zaten arıyorlar, tamam mı?
Ne?
Arıyorlar.
Aman yarabbim. Yiğit onlar bile bulamadıysa babamı. Umut yok demek. Onlar bile arıyorsa benim çocuğumu bulamadıysa umut. Ya dokunma! Dokunma bana! Sen beni kandırdın. Sen beni aşık ettin kendine. Benim çocuğumu öldürdün sen.
Söz veriyorum sana.
Değdi mi Yiğit? Değdi mi? Babanın intikamını aldı değdi mi? Benim çocuğum öldü. Değdi mi? Aldın işte intikamını, benim çocuğumu öldürdüler. Öldürdüler benim çocuğumu. Benim çocuğumu öldürdüler.
Tamam. Hayır.
Benim yüzümden. Ben kalmasaydım ona benim çocuğum olmayacaktı.
Hayır.
Benim yüzümden oldu. Öldürdüler benim çocuğumu. Benim çocuğumu öldürdüler. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Benim çocuğumu öldürdüler. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden inanmasaydım sana. Ne istedin benden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.